Öncelikle küçük kazanım da buradaymış. Hemen koyalım. Bak, kapağı da buradaymış. Ah, bağladık mı? Tamam, koyduk. Ah, yiyeceğimiz ne pişirsek? Hadi bir buzdolabına bakalım. Yemeğimiz buradaymış. Götürdük. Getirdik. Şimdi kaşığımız. Kaşığımı bulamıyorum. Ah, buradaymış. Benim öyle bir kaşık. Ne eksik? Yağ. Yağ eksik. Ay bakalım şu. Buradaymış. Ah, götürdüm. Bağladım. Şimdi pişirelim. Öncelikle ekmeğimizi atalım. Ekmeğimizi attık. Bakın. Attık. Birazcık da yağ döktük. Şimdi ağzını bağlayalım. Gidelim. Bu da burada pişsin güzel. Evet. Pişmiştir. Bir saat oldu. Ah, pişmiş. Pişmiş. Şimdi şeyimiz, boş kabımızı götürdük. Tabağımızı koyduk. Şimdi afiyetle yiyebiliriz. Yiyelim mi? Yiyelim. Çok güzel olmuş. Bir daha pişirelim. İki dilim aldık. Kazana sığmıyor. Suyumuzu da içelim hadi. Bak suyumuz kalmış. İçelim hadi. Suyumuzu da içtik. Yığıştıralım. Getirelim. Koyalım. Bakın. Apartım koydum. Dur işte. Ekmekleri de yığdık. Kaşığım düştü. Neyse sonra götürülür. Aldık. Ay. Koyduk. Kapadı. Bakın kaşığımı aldım. Koydum yerine. Temizleyelim. Ah,